Bugün size aklınızın sınırlarını zorlayacak, duyduğunuzda bu gerçek olamaz diyeceğiniz bir hikaye anlatacağım. Düşünün ki, on iki yıl boyunca tamamen hareketsiz, tepkisiz bir şekilde yatıyorsunuz. Aileniz, sevdikleriniz, doktorlar, herkes sizin komada olduğunuzu, bilincinizin kapalı olduğunu düşünüyor. Ama siz aslında oradasınız. Her şeyi duyuyor, her şeyi anlıyor, her şeyi hissediyorsunuz. Sadece bedeninize hapsolmuşsunuz. İşte bu, Martin Pistorius'un inanılmaz ve bir o kadar da tüyler ürpertici gerçek hikayesi. Martin, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Güney Afrika'da dünyaya gelen, sağlıklı, hayat dolu, elektronik aletlere ve alet edevata meraklı normal bir çocuktu. Her çocuk gibi koşuyor, oynuyor, hayaller kuruyordu. Ancak on iki yaşına geldiğinde, hayatı bir anda kabusa dönüştü. Önce basit bir boğaz ağrısıyla başladı her şey. Doktorlar menenjit ve tüberküloz teşhisleri koysa da, asıl sebep bir türlü bulunamadı. Martin'in durumu hızla kötüleşti. Önce konuşma yetisini, sonra hareket kabiliyetini kaybetti. Yürüyemiyor, göz teması kuramıyor, kendi başına yemek yiyemiyordu. Sonunda doktorlar, ailesine acı gerçeği söyledi. Martin'in beyni ciddi hasar görmüştü ve artık bitkisel hayattaydı. Ailesine, onu bir bakım evine götürüp ömrünün sonuna kadar orada kalmasını, bir nevi onu unutmalarını tavsiye ettiler. Ailesi bu tavsiyeyi reddetti. Babası Rodney, her gün Martin'i işe gitmeden önce bakım merkezine götürüyor, akşam alıp eve getiriyordu. Yıllar boyunca her gece oğlunu yatağına taşıdı. Her iki saatte bir alarm kurup onu yatakta çevirerek yatak yarası oluşmasını engelledi. Annesi Joan ise bu durumun getirdiği çaresizlik ve psikolojik yük altında eziliyordu. Bir gün, oğlunun yanı başında, onun duymadığını düşünerek, "Umarım ölürsün," dedi. Bu, bir annenin sevgisizliğinden değil, evladının çektiği acıya son verme arzusunun ve kendi çaresizliğinin bir feryadıydı. Martin, o duydu. Ve bu sözler, yıllarca zihninde yankılanacaktı. Çünkü Martin aslında orada değildi ama bir süre sonra geri geldi. Yaklaşık on altı yaşındayken, bilinci yavaş yavaş yerine gelmeye başladı. Tıpkı bir hayalet gibiydi. Etrafında olan biten her şeyin farkındaydı ama kimse onun farkında değildi. Varlığı ve yokluğu birdi. Düşünün, odada konuşulan her şeyi anlıyorsunuz, televizyondaki programları izliyorsunuz, ailenizin acısını hissediyorsunuz ama en ufak bir tepki veremiyorsunuz. Ne bir parmağınızı oynatabiliyor ne de bir ses çıkarabiliyorsunuz. Tam bir cehennem. Martin, yıllarca bu sessiz hapishanede yaşadı. Zihninin içinde kapana kısıldığını hissettiği anlarda, düşüncelerinden kaçmak için hayal gücüne sığındı. Zihninde gemilere biniyor, arabalar kullanıyor, en sevdiği çizgi film karakteri Barney'nin maceralarını izleyerek zamanı öldürmeye çalışıyordu. Ama gerçek her zaman oradaydı. Özellikle annesinin o acı dolu sözlerini duyduğunda hissettiği çaresizlik, onu derinden yaralamıştı. Ancak zamanla, annesinin o sözleri neden söylediğini anladı.
Onun sevgisizliğinden değil, kendi acısının ve çaresizliğinin bir yansıması olduğunu fark etti ve onu affetti. Yıllar böyle akıp giderken, bir gün, Virna van der Walt adında bir aromaterapist ve bakıcı, Martin'in hayatını değiştirecek o kıvılcımı fark etti. Virna, diğerlerinin aksine, Martin'in gözlerinde bir pırıltı, bir anlama belirtisi gördüğüne inanıyordu. Herkes ona, hayal görüyorsun, dese de o pes etmedi. Ailesini, Martin'i Pretoria Üniversitesi'ndeki alternatif ve destekleyici iletişim merkezine götürmeleri için ikna etti. İşte o an, her şeyin değiştiği andı. Yapılan testler, Virna'nın haklı olduğunu kanıtladı. Martin, bilinci tamamen yerinde olan bir insandı. Yıllar sonra ilk kez, biri onun zihninin içindeki çığlığı duymuştu. Bu keşif, Martin için yeniden doğuş demekti. Özel bir bilgisayar programı sayesinde, başının hareketleriyle harfleri ve kelimeleri seçerek iletişim kurmaya başladı. Yıllar sonra söylediği ilk cümleler ailesineydi. Ne zaman eve gideceğim ve annem babam nasıl? Sanki sadece birkaç saatliğine evden ayrılmış gibiydi. Bu, onun için sadece iletişimin başlangıcı değil, aynı zamanda hayatını geri kazanma mücadelesinin de ilk adımıydı. Teknoloji sayesinde Martin, dünyaya yeniden bağlandı. Önce basit cümleler kurdu, sonra sohbet etmeye başladı. Üniversiteye gidip bilgisayar bilimleri bölümünden mezun oldu. Hatta bir web tasarım şirketi kurdu. Yıllarca sadece hayal edebildiği şeyleri artık gerçeğe dönüştürüyordu. Hayatı boyunca ona bakan, onu bir an bile yalnız bırakmayan babasına olan minneti sonsuzdu. Babasının fedakarlığı olmasaydı, bugünlere asla gelemezdi. Ve sonra hayatına aşk girdi. Ablasının arkadaşı olan Joanna ile internet üzerinden tanıştı. Joanna, Martin'in hikayesinden ve kişiliğinden çok etkilendi. Aralarındaki bağ o kadar güçlendi ki, Joanna İngiltere'den Güney Afrika'ya taşındı ve iki bin dokuz yılında evlendiler. Yıllarca komada sanılan, annesinin "umarım ölürsün" dediği o çocuk, şimdi sevdiği kadınla bir yuva kurmuştu. Hatta bir de oğulları oldu. Martin, tekerlekli sandalyesinde, bilgisayarı aracılığıyla konuşarak oğluna babalık yapıyor, onunla oyunlar oynuyor. Kendi babasının ona gösterdiği sevgi ve şefkati şimdi o kendi oğluna gösteriyor. Martin Pistorius'un hikayesi, Hayalet Çocuk adıyla yazdığı kitapta ve dünya çapında verdiği konferanslarda milyonlara ilham oldu. Onun yaşadıkları, insan zihninin ne kadar güçlü, insan iradesinin ne kadar kırılmaz olduğunun canlı bir kanıtı. Aynı zamanda, asla pes etmemenin, umudun en karanlık anlarda bile bir ışık yakabileceğinin ve sevginin iyileştirici gücünün ne kadar büyük olduğunun da bir göstergesi. Bir düşünün, on iki yıl boyunca sessiz bir çığlık olmak. Ama sonra o çığlığı tüm dünyaya duyurabilmek. Martin'in hikayesi, bize iletişim kurmanın ne büyük bir lütuf olduğunu, sevdiklerimizle konuşabilmenin, onlara sarılabilmenin değerini hatırlatıyor. Bazen bir bakış, bir gülümseme bile bir insanın hayatını değiştirebilir. Tıpkı bakıcı Virna'nın, Martin'in gözlerindeki o küçük pırıltıyı fark etmesi gibi.
Belki de hepimizin etrafımızdaki insanlara biraz daha dikkatli bakması gerekiyordur. Bu inanılmaz hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Martin Pistorius'un hayatından ilham aldıysanız ve bu tür hikayelerin devamını isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.